Seçildin. Kelime Ahmet'in alnında bir süre parladı. Sonra kayboldu. Telefon elinden düştü. O an odanın duvarları titremeye başladı. Sanki o küçük oda artık o apartmanın içinde değildi. Zemin değişti. Duvarlar geriye çekildi. Ve Ahmet kendisini geniş, siyah bir alanda buldu. Ortada yalnızca bir sandalye vardı. Üzerinde eski bir kaset çalar. Üzerinde etiket. Kayıt 301. Ahmet kaseti oynattı. Sadece kendi sesi duyuldu. Ben Ahmet. Bugün 301 numaralı odaya girdim. Geri dönen olmadı. Belki bu kayıt bulunur. Ahmet irkildi. Bu sesi daha önce hiç kaydetmemişti. Ama başka bir kayıt daha başladı. Bu kez yaşlı bir adamın sesi. Yeni gelenler hep aynı hatayı yapıyor. Dolaba bakıyorlar. Tavan yavaşça açıldı. Yukarıda. Işıkların arkasında bir cam vardı. Ve o camın arkasında kendisi vardı. Aynı yüz. Aynı gözler. Ama bambaşka bir ifade. Gülümsüyordu. Ahmet'in sesi boğuklaştı. Ben kimim diye fısıldadı. Camın arkasındaki diğeri cevapladı. Sen. Yenisin. Ve ekran karardı. Sadece bir ses kaldı. 302 hazır mı?